Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karanlık mecha crow alıyoruz. Ee, ben on bir bin yıldız puanı biriktirmiştim. Hatta on iki bin falandı. Bir tane mega kutu açtım şuradan. Ve dükkanıma karanlık mecha crow geldi. Şimdi bunu alacağız. Daha fazla böyle videolar için arkadaşlar like atıp abone olun. Bu arada yirmi bin kupa olacağım. Az kaldı. Bu sezon olacağım. Ve video atmadan önce de bayağı karakter çıktı bana. Sandy falan, Griff, Tara. Şimdi vakti geldi. Bir tane de maç atacağız. Bir dakika. Tamam. Alıyorum. üç, iki, bir aldım arkadaşlar. Ve karanlık mecha crow ekran fotoğrafı. Evet. Çok güzel bir kostüm gerçekten. Mecha, beyaz Mecha Bo'yla karanlık mecha crow arasında kalmıştım. Karanlık mecha Crow'u aldım. Şimdi ne yapalım? Mağara arasında da Crow gitmez ama. Bu neymiş? Hmm. Güzel bir harita yok maalesef ki. Şunu da oynayalım. İnşallah kazanırız. Atışları çok güzel. Elektrikli elektrikli atıyor. Şöyle vurduktan sonra da kuru kafalar çıkıyor. Allah. Allah. Ölmek istemiyorum. Ah! Hayır hayır. Allah'ım. Altı yedi. Eksi yedi. Tamam, bir maç daha girelim. Sıkıntı yok. Bu maç kazanacağım. Bu maç kazanmam lazım. Yeni mod bu arada arkadaşlar. Bence mod biraz kötü.
Oha, Amber bütün ortaya aldı. Öyle vurabilir miyim? Vurdum bir tane. Evet, Dynamike dayı var. Ee, Frank var altta. Jesse var. Hayır, sıkışıyorum. Sıkışmayı sevmiyorum. Jesse boş. Tamam. Ben şu tarafa geçeyim. Şöyle Frank'e biraz vurayım. Ulti kasarım. Evet. Hayır hayır, Frank geliyor. Böyle biraz vurayım da. Ultisini boşa attı. Çok rahat alıyorum Frank. Aşırı rahat. Allah Allah. Zıpladım. Aldık. Biraz can basayım, çıkacağım. Tamam. Şu an ilk üçe girdik. Net kupa alıyoruz. Bir de modu olduğu için artı bir kupa. Aa! Bırak. Bırak beni. Aa, yetmiş iki can. yetmiş iki can. Hı? Bırakın beni. Şu sekiz bit Amber'a dalsa keşke. Ya da Amber sekiz bit'e dalsa. Ya bana dalacaklar kesin. Ben sıkışacağım da. Şuraya geçeyim. Tamam. Burada bekleyeceğim biraz. Gaz gelene kadar. Ama ne kadar bekleyebilirim işte. Oha, ne attı. Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Karanlık mecha crow aldık. Hatta kulübümüze, kulübümüze de gelebilirsiniz. Daha yazayım. Lan Mecha. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.